Evet.
Geleceğiz ve e, mutlu bireyler, mutlu toplumlar oluşturacak.
Evet ama şimdi herkesin yakında bir şey var. Zamanımız çok az. Ee, çok fazla koşturmamız lazım. İş hayatının getirdiği bazı dinamikler bize zaman tanımıyor spor için deniliyor. Ama bunun için de herhalde artık hani çözümler var değil mi? İnsanların bir şekilde kısa zamanlarda kullanabilme yeteneği giderek artıyor.
Şimdi şöyle, yani kitabın bir bölümünü sadece buna ayırdık. Yani e, bize gelen en çok sorular bunlardı. Yani spor yapmaya zamanım yok vesaire. Şimdi İnsanlar spor salonlarına niçin kırk dakika koşu bantında kalıyor veya neden e, bu süreleri spor salonlarına ayırıyorlar? Çünkü günlük hayatlarında bunu yapmıyorlar. E, biz günlük hayatına bunu taşımayı savunuyoruz. Yani siz bir gün içinde kırk dakika yürüyemediğinizde koşu bantına mecbur kalıyorsunuz akşam bittiğinizde. Halbuki oradaki ayırdığınız kırk dakikayı gün içinde değerlendirebilirsiniz veya e, yürüyen merdiven kullanmak, e, asansör kullanmak, bütün bunları bir araya topladığınız zaman en önemlisi yürüyüş mesafelerine arabayla gitmeyin. Yani arabanızı bir kenara bırakın. Hem tasarruf edersiniz hem çevreyi az kirletmiş oluruz.
Çok doğru. Evet.
Hem de bütün bunları bir araya getirdiğimiz zaman baktığınızda ciddi bir enerji harcıyoruz aslında gün içinde ve biz bu enerjiyi harcamıyoruz. Ne oluyor? İçimizde birikiyor. Bir takım sağlık problemleri olarak çıkıyor. Koşu bantlarına muhtaç kalıyoruz.
Aslında duygusal olarak da galiba rahatsızlıklar oluyor. Yani enerjinin birikimi bir şekilde sonunda bizi mutsuz edebiliyor.
E şimdi şöyle, yani e, hareket ettiğiniz zaman vücutta serotonin hormonu da salgılanıyor. Yani bu mutluluk hormonu zaten. E, hareketsiz bir vücut salgılanmadığında insan depresyona girebiliyor, mutsuz oluyor. Yani hareketsizliğin sonucunda hem e, iç organlarımızda yani fiziksel bir takım rahatsızlıklar olduğu gibi psikolojik rahatsızlıklar. Yani hepsi birbirine, biz bir makine hareket etmek üzere yaratılmış bir makineyiz. Bu makineyi hareket ettirmediğimiz zaman sorunlar çıkıyor.
Çok doğru. Aslında hani insanın yaşam biçimi değiştiği için galiba sorunlar çıkmaya başlamış değil mi? Biz hani hareket etmek üzerine programlanmış, hani enerji yakmak üzerine programlanmış yaratıklarken şimdi masa başında oturmaya programlanmış yaratıklara dönüşüyoruz ve böyle bir sıkıntımız var.
Aynen, bu bizim doğamızda yok.
Evet, doğru.
Yani e, şöyle e, kaçmak, kovalamak, avlanmak, savaşmak üzere yaratıldık.
Çok doğru. Evet.
Yani bütün e, baktığınız zaman e, ellerimiz, bacaklarımız hep bu koşmak üzere yaratıldık.
Hı hı.
E, dolayısıyla bunları yapmıyoruz ve doğamızda olmayan şekillerde zaman geçiyor gün içinde. Bu ne yapıyor? Bir takım psikolojik sorunlar da yaratıyor, fiziksel sorunlar da yaratıyor. E, eklem rahatsızlıkları da aslında hareketsizlik üzerine ve bir takım araştırmalar yapılmış. Yani e, hareketsizliğe bağlı hastalıklar bir ülkenin bütçesini de çok, hem kişinin hem ülkenin bütçesini de çok büyük oranda negatif yönde etkiliyor.
Evet. Çok doğru. Sonra başka hastalıklara da zaten yol açabiliyor. Kalp hastalıkları gibi pek çok şey de aslında hem kilo problemi hem hareketsizlik de karşımıza çıkan sorunlar olabiliyor.
Şimdi genetik genetik bir takım sorunlar yoksa ben şuna inanıyorum. Yani işin kökenini incelediğiniz zaman e, sağlık, yaşadığımız sağlık sorunlarının çok büyük bir bölümü hareketsizliğe bağımlı.
Hı hı.
Yani sonra arada bir takım sebepler çıkıyor. Ama hareket eden insanlarda bu sorunlar çıkmıyor. Yani genetik faktörler yoksa veya dışarıdan ekstra bir travmatik faktörler yoksa hareketsizliğe bağlı hastalıklar bence yüzde yetmişini oluşturuyor sağlık sorunlarının.
Evet.
Şimdi bir de üzerinde çalıştığınız bir şey var galiba, bir takım işte Hollywood filmleri var. üç yüz Spartalı bunun en e, aslında belirgin örneği.
Evet.
E, kas kütlesinin artması da vücutta çok önemli. Yani mesela bu tür Hollywood artistleri filmlere hazırlanırken nasıl bir e, kondisyon egzersizinden geçiyor ya da nasıl bir süreçten geçiyor? Siz bunları mesela uygulatıyor musunuz?
Evet, şimdi şöyle, e, aslında buna fonksiyonel antrenman metodları diyoruz biz. E, kaslarımız niçin yaratıldıysa, vücudumuz niçin yaratıldıysa esas e, görevine hizmet ederek çalıştırılması. E, bu çok, yani spor salonlarında çok mevcut değil bu, makinelere bağımlı olduğunuz için aslında kaslar gerçek görevlerle çalışmıyorlar. E, bu antrenman metodları son altı yılda on yılda çok popüler oldu zaten. Bu evet, Hollywood filmleri bunu çok belirliyor. üç yüz Spartalı film, oyuncuların karın kasları işte bilgisayar mıydı değil miydi bir takım polemikleri de aslında var olan sistemi var olan sistemi çok popüler hale getirdi.
Doğru, evet, oynanıyor mu üstünde diye de soruluyor.
Değil yani, onlar hakikaten bu yeni metodlarla çalıştılar. Bu yeni metodların, yeni değil aslında, olması gereken metodların şöyle bir şeyi de var. Pozitif bir etkisi var. Şimdi insanların çok uzun sürelere yok vakitleri, yani bir buçuk saat, iki saat spor yapamıyorlar ve e, belli bir çekim süresi olduğu için çok kısa zamanda forma girmek zorundalar. Bu kısa zamanda forma ancak bu metodlarla sağlanabiliyor. Ne oluyor? Kaslara gerçek görevleri hatırlatıldığı zaman, burası çok önemli.
Evet.
E, aslında kolay bir metot. Siz gün içinde otururken, kalkarken, yürürken ne yaparsanız yapın beyinden kaslara sinyaller gitmeye başlıyor ve kemik doğru bir duruşla kemiklerinizin üzerine kaslarınızla ayakta durmaya başlıyorsunuz ve harcadığınız kalori miktarı artıyor. Yani siz kırk kırk beş dakikalık bir antrenmanla aslında bütün hayatınız boyunca gün içinde kasları daha fazla kullanmayı öğreniyorsunuz.
Ama bu çok önemli bir şey.
Ve çok kolaylaşıyor iş. Yani spor salonlarında aylarca, yıllarca uğraşıp hiçbir şey olmayan e, antrenman metodlarını kişiye özel ve fonksiyonel metodlarla hakikaten on beş gün içinde, yirmi gün içinde korkunç, yani beslenme olmadan olmaz.
Evet. O kadar hızlı sonuç alınabiliyor mu?
Yani bu çok önemli.
Evet.
Doğru beslenme olacak.
Doğru.
Ama e, kaslar gerçek görevlerini hatırladığı zaman ağ kuruluyor vücutta ve her şey çok hızlı olmaya başlıyor. Yani e, gözle görülür bir şey. Bu Türkiye'de çok yeni.
Evet.
Çünkü hani makineleşme toplumundayız ve e, spor salonlarındaki süpermarket, yani her aynı program durumları yıkılmaya başladı.
Hı hı.
Ve bu metodla gerçekten on beş günde falan doğru bir beslenmeyle böyle hayret verici sonuçlar alabiliyorsunuz.
Evet. Peki mesela böyle biraz da hani kas üzerine çalışan bir kişinin nasıl beslenmesi gerekiyor?
Ee, ya bu, hakikaten bunu ayırmayalım. Yani kas üzerine çalışan biri normal.
Hı hı.
Herkesin, herkes için konuşalım bunu.
Herkes için mi? Hı.
Tabii spor yapan birinin harcadığı kalori miktarı fazla olduğu için daha fazla besine ihtiyacı var. Ama herkesin e, şimdi diyet, diyet kelimesini kaldıralım. Yani bir ameliyata girecekseniz diyet yapabilirsiniz vesaire. Çok özel durumlarda değil.
Evet.
Diyelim ki sağlıklı beslenme ona.
Evet.
E, kilo kaybını da kaldıralım. Ona da diyelim ki kilo kontrolü.
Ve hani spor yapıyorum da kaldıralım, hareket edelim. Ne kadar hareket edebiliyorsak o kadar hareket edelim.
Yani biraz daha aslında olayı hani doğal seyrine döndürmek işleri çözüyor anladığımız kadarıyla, değil mi?
Zorlaştırmayalım. Mesela diyet, evet, böyle ölümcül diyetler çok zorlaştırıyor insanı.
Evet, yani bir şeye direnç koymakla ilgili bir sıkıntımız oluyor galiba bizim. Evet.
Mesela bir spora başlama sendromu var. Bu hep uzuyor. Her pazartesi yapmak istiyorsunuz vesaire.
Çok doğru. Beyin de zaten ona işi karşı direnç geliştiriyor.
Evet, zor bir şeymiş gibi algılanıyor.
O pazartesi hiç gelmiyor.
Biz diyelim ki kilo kontrolü, sağlıklı yaşam diyelim ve e, sağlıklı beslenme diyelim.
Evet.
Bu bütün ömrümüze yayılsın ve stres yapmadan yaşayalım. O zaman böyle daha uzun sağlıklı e, yaşamı kendimize armağan etmiş oluruz. Yani kısa süreli periyotlar, işte ben bir üç ay spora gittim, çok iyi oldum, işte artık gidemiyorum durumlarını kaldıralım ortadan yani.
Tabii bu bir süreklilik arz etmeli değil mi? Yani öyle çok kısa bir şeyden bahsetmiyoruz.
Evet, bütün yaşamımıza yansımalı. Ve kolay yani, hakikaten kolay.
Evet. Peki yağ yakımını hızlandırmak için nasıl çalışmalıyız? Mesela bir fitness programını siz nasıl ayarlıyorsunuz size gelen bir kişiye?
Şimdi her şeyden önce beslenme geliyor.
Hı hı.
Ee, bir kere doğru beslenmeyi düzeltmeden, bunu çok açık söyleyeyim size, yani ne kadar spor yaparsanız yapın, bir zaman sonra da vücut alışacak yaptığınız spora ve artık sonuç vermemeye başlayacak. Yani bunları duyarsınız etrafınızda, yani spor yapıyorum, saatlerce spor yapıyorum, hiçbir şey olmadı.
Evet, doğru tabii.
Şimdi doğru beslenmeyi oturtmadan bunu bir uzman eşliğinde yapılması çok önemli. Doktora mutlaka gidilmeli.
Hı.
Yani doktor kontrolü
Yani uygun o şey beslenme programının çıkartılması için mi?
tabii hareket içinde. Yani biz zaten doktora rutin olarak gitmelimiz lazım. Yani sağlığımızı kontrol ettirmemiz lazım ki e, yaptığımız bir işi doğru yapalım.
Hı hı. Evet. Sonra aşırı yüklenme gibi bir şey de risk de çıkabiliyor değil mi ortaya?
Tabii, tabii. Yani onu çok iyi bir uzman belirlemesi lazım. Yani doktor, işte antrenman yaptıran kişi, bir sağlık uzmanı.
Hı hı.
Bunlar için de hakikaten vakit ve belli bir maddi imkanı ayırmamız lazım. Çünkü bu hayatımız, yani yaşamak için dünyadayız.
Doğru.
Ve doğru yaşamamız lazım.
Sağlıklı olmak için ona ihtiyaç var.
Yani çünkü sağlıksız olduğumuz zaman harcadığımız para çok daha fazla. Sağlıklı olmak için harcadığımız paradan çok daha fazla.
Evet.
Dolayısıyla buna önleyici hekimlik diyelim. Kendimizin önleyici hekimi olalım. Ve e, gerçekten ileride üzülmek için bir sağlık kontrolüne gidelim.
Çok doğru.
Doğru beslenme programını alalım. Yağ yakmak için de e, bir oturup bir düşünelim. Yani ben ne kadar hareket ediyorum? Gün içinde ne kadar hareket ediyorum? Bir plan yapalım. İşte arabayı bu kadar kullanıyorsam nerelere arabasız gidebilirim?
Hı hı.
Bir bisiklet alayım, yani motosiklet yerine bisiklet alayım.
Evet.
Ee, işte yürüyen merdiveni kullanmayayım, asansörü kullanmayayım. Bir bunlara bir başlayalım.
Galiba alışkanlıkları bir daha sorgulamak gerekiyor değil mi?
Bakın fark. Evet, yani bakın göreceksiniz, çok ufak şeyler yaparak günlük kalori miktarını, harcadığımız kalori miktarını arttırdığımız zaman, beslenmeyle de gereksizi kestiğimiz zaman hiçbir şey yapmadan göreceksiniz. Ayna karşısında bile çok farklı. Bir kere mutlu olacaksınız. Daha mutlu bir insan olacaksınız.
Doğru. Peki yani protein ağırlıklı beslenme çok daha iyi midir? Mesela kasların güçlenmesi, biraz daha hani vücuttan yağların atılması açısından siz ne öneriyorsunuz? Ne yapıyorsunuz daha doğrusu kendiniz?
Şimdi hiçbir şey çok daha iyi veya çok daha kötü değil. Hep kişiye özel. Çünkü Herkes farklı yaratıldı. Hepimizin parmak izi farklı.
Doğru.
Hepimizin parmak izi farklı. Doğadaki canlılar birbirinden farklıysa herkes kişiye özel kendi şeyi lazım.
Hı hı.
Genetik faktörler var, işte kan grubu diyetleri var, bir sürü vesaire bir sürü bakılacak şey var. Yani siz herkese aynı şeyi tavsiye ederseniz ben buradan yanlış yapmış oluruz.
Evet.
Dolayısıyla kişi kendi bilecek. Evet, ağırlık egzersizlerini, yani protein protein tüketmezsek kaslarımızı kuvvetlendiremeyiz diye. Bu iki kere iki dört, yani bitkisel protein var, hayvansal protein var. Ve bunun yanında karbonhidrat, yağ da almalıyız. Mesela yağ sıfır kestiğimiz zaman da olmuyor. Vücudumuzun yağa da ihtiyacı var.
Tabii, doğru.
Daha az miktarda. Belli miktarda su tüketmeliyiz ama herkes kendi özelini bulması lazım.
Evet. Mesela haftada ne kadar sürelik bir egzersiz öneriyorsunuz? Hareket etmek mi diyecektik? Pardon, egzersiz kelimesini kaldırıyorduk.
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben bunu hep söylüyorum, böyle bir ikna edici oluyor. Mesela bir gün uyandığınız zaman bugün su içsem mi diye düşünüyor musunuz? Yok yani ya bugün yemek yesem mi? Yok, iki üç gün yemek yemeyeyim gibi bir durum. Harekette böyle.
Hmm. Her gün düzenli mutlaka bir şeyleri yapıyor olmanız lazım.
O gün uyandın, yani bugün spor yapayım, sporu falan kaldır. Hareket ede her gün.
Evet. Hani hiçbir şey yapamıyorsunuz, yürüyüş yapın diyorsunuz ya da işte merdivenlerden inip çıkın, asansörü kullanmayın diyorsunuz.
Her gün. Aynen öyle, her gün vücudumuz hareket etmeli.
Evet.
Ama mesela yorgunluk durumları olduğu zaman üç tane faktör var. Hareket, beslenme, dinlenme.
Evet, aslında uyku da galiba bu formun içine katılması gerekiyor değil mi?
Çok. Şimdi ne zaman biz gelişiyoruz? Yağ yakım süreçleri de öyle oluyor. Yani bir hareket halindeki harcadığımız enerji var. En önemli mesela growth hormonu dediğimiz çok önemli bir hormon bu. Anti-aging'de de kullanılıyor. E, uyku anında salgılıyorsunuz. Ve vücudun yapılanması uyku anında oluyor. Şimdi hareketi doğru yaptık, doğru beslendik, hala sonuç alamıyorum.
Hı.
E, yorgunsun.
Doğru.
Yorgun olduğun zaman beyin ne yapıyor? Eyvah, bir tehlike var diyor. Çünkü sizin spor yaptığınız falan bilmiyor aslında o içteki çocuk. Yağ depolamam lazım diyor. Kendimi korumaya almam lazım diyor. Çünkü bir yorgunluk var, yani ölüme karşı sakatlanmaya tehlike var. Hemen yağ depoluyor. Siz diyorsunuz ki deliler gibi spor yapıyorum, işte çok yoruyorum kendimi, hala yağ. E, vücut bunu sağlıyor. Doğru dinlenmeyi de yaptığınız zaman, ki bu da çok zor bir şey değil. Yani günde minimum
Belli saat gözetmek mi gerekiyor gece yatarken? Mesela o büyüme hormonu dediğiniz şey galiba belli bir saatte değil mi salgılanıyor bildiğimiz kadarıyla gece?
gece, yani hava gün, gün ışığında olmuyor.
Hı hı.
Ee, ve çok basit yine aynı şey. Erken kalkın. Metabolizma hızlansın. E erken yatmaya çalışın. Yani çok sık geç yattığınız zaman da işte o devreye giriyoruz.
Doğru. Evet.
E, işi işten dolayı bu kadar düzenli beslenip veya bu kadar düzenli uykuya sahip olamayan insanlar olabilir. Onlar da gün içinde hem e, işte yedi saati doldurmaya çalışsınlar. Bir de çok enteresan bir şey var uyku açısından.
Uyku açısından mı yedi saat? Hı.
E, hiç yani bunların hiçbirini yapamıyorsa çok basit bir şey var. Vücut yatay açıda, yani kırk beş derecenin üzerindeki açıda insanlar dinlenme moduna giriyor.
Hı. Uyuyamıyorsanız da biraz yatar vaziyette mi geçin diyorsunuz?
Kaykılarak dediğimiz hani bir yatar vaziyette durun, televizyonu vesaire öyle seyredin.
Evet. Hı.
Hani dik oturma her zaman her şey doğru değil.
Evet. Evet, önerileriniz çok güzel gerçekten. Daha çok konuşabilmek isterdik ama süremiz buna el veriyor.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler önerileriniz için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, böylece bir ondan sonranın sonuna geldik. Yarın yeni bir günde yine gündemi konuşmaya devam edeceğiz. Hepinize güzel bir gün dileyerek ayrılıyoruz. Hoşçakalın.
Kara kıta Afrika'nın kaderi değil. Bir yanda vahşice silahlanan ülkeler, diğer yanda her gün ölen binler.